Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahve çekirdeği modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu model bebek yeleklerinde oldukça kullanılan bir model. Bebek örgülerinde diyelim, hırkalarda da battaniyelerde çok kullanılan bir model aslında. Böyle esnek güzel de bir yapısı var. Lastik öreceğiniz kısımlarda da bu modelimizi tercih edebilirsiniz. Dilerseniz nasıl yapılmış anlatımına geçelim. Modelimi anlatabilmek adına ben örneğimi kurmaya başladım. Bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz kurduk bu şekilde. 4 ve 4'ün katları olacak şekilde modelinizi sizler de kuracaksınız. Eğer ki kahve çatlaklarımızın arasında daha çok ilmek istersek burada bir ters değil de 3 ters olabilir veya 5 ters de olabilir. Bu şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Öreceğimiz örnek biraz kendini toplayan bir örnek. Lastik çalışmalarınızda da ayrıca kullanabileceğiniz bir model olabilir. Dilerseniz nasıl yapmışız anlatıma başlayalım. Evet, hemen bu sırada örneğimizi kurmaya başlayalım. Ben kenar ilmeğim olan bir ters ilmeğimi örerek devam edeceğim. Şimdi 3 tane düz ilmeğimiz var. Burada örneğimizi kuracağız. Kahve çatlağı örneğini yapıyoruz şu an. İpimi arka tarafa aldım. 1, 2, en baştaki 3. ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden kaydıracağız. Ve daha sonra ilk ilmeğimizi öreceğiz. İpi öne alıyorum. Burada dolama yapmam lazım. İsterseniz bu şekilde dolayabilirsiniz de. Ama ben fazla delik olmasını istemediğim için böyle ön tarafta tutuyorum ve boynumda ördüğümden dolayı bu şekilde yapıyorum. Yandaki ilmeği ördüm. Bu ilmeği örerken de aynı zamanda bakın burada bir dolama yapmış olduk. Şimdi bir ters ilmeğimizi örelim. İpi arkaya alıyorum. En baştaki üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden kaydırdım. Birinci ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. Burada dolama yapacağım. İpi tutuyorum. Diğer ilmeğimizi de ördük. Ve yine ilmeklerimiz 3'e çıktı. Eksiltiyorduk şu ilmeği kaydırdığımız için aslında. Tekrar yapalım. Bu ipi ilmeği aldığımız için eksilecek şimdi burada. İki ilmeğimiz kalacak. Biz oraya bir tane dolama yaparak şimdi oradaki eksik ilmeği tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde kurmaya başladık modelimizi. Ben bir tane daha yapacağım.
Arka tarafta da ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. Yani bir düz 3 ters olacak şekilde öreceğiz. Doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak öreceğiz. Bu şekilde tamamlayalım sıramızı. Evet, arka sıraya geldim. Dediğim gibi bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters. Gördüğünüz gibi doladıklarımı da ters olarak örüyorum. Modelin ikinci sırası da bu şekilde. Evet, modelimizin üçüncü sırasındayız. Burada herhangi bir işlem yapmayacağız. Bir ters, 3 düz. İlmeklerimiz nasılsa o şekilde örüyorum yani. Bir ters, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Arka taraftayız. Burada herhangi bir işlem yapmayacağız. Bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters, bir düz örüyoruz. Bu şekilde modelimizin bu sırasında tamamlayalım. Modelimizi kaydırma işlemini yaptıktan sonra 3 sıra boş ördük. Yani herhangi bir işlem yapmadık. Herhangi bir ajur işlemi uygulamadan ilmeklerimizi nasılsa ördük. Boş örmek derken bunu <laughs> kastetmiş oldum aslında. Herhangi bir işlem yapmadığımız için bu şekilde söyledim. Yani bir ters 3 düz, bir ters 3 düz. Arka tarafta da bir düz 3 ters, bir düz 3 ters ördük. Şimdi tekrar modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu kaydırma işlemini yapınca ikinci modelimizi başlamış olacağız aslında. Burada da kahve çatlağımız oluşacak. Şimdi tekrar yapacağım son kez. Bir tersimi ördüm. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi kaydıracağım.
Ve bir düz ördüm. İpimi dolayacağım. Diğer düzümü de ördüm. Bir ters ördüm. Tekrar kaydırım işlemini yapalım. Bir düz ördüm. İpi öne aldım, dolayacağım. Bir düz ördüm ve bir ters ördüm. Bakın kahve çatlağımız oluşmaya başladı. Bu şekilde de tekrar bu kaydırım işlemlerimizi yapacağız. Ben modelimi birazcık daha ilerleteceğim. Sizler için biraz daha örünce daha da güzel duracaktır. Bu şekilde örneğimize devam edelim. Evet hanımlar, ben modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi böyle esneyen de bir model oldu aynı zamanda. Çok da güzel. İsterseniz lastik öreceğiniz kısımlarda bu modelimizi tercih edebilirsiniz. Umarım keyifle örersiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.